Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere görselde görmüş olduğunuz kazağın örneğini anlatacağım. Bakın arkadaşlar, örneğimiz o kadar şık ve zarif ki görünüşü bu şekilde. Benim burada kullandığım ip Alize tığ. İster ince ister biraz daha tok iplerle yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Yalnız şunu belirtmek isterim ki örnek çok çok keyifli ilerliyor. Ön çalışma için bu kadarlık yeri sizler için ördüm. Ama elinize alsanız gerçekten bırakamayacağınız bir örnek. Şimdi ilmek bilgisi vereceğim hanımlar. Örneğimiz 34 ilmek ve katlar üzerine kuruluyor. İlmek hesabınızı yaptıktan sonra kartı yarıda da bırakabilirsiniz, İlmekleriniz fazla gelirse. Hani kolay ayarlaması kolay bir örnek. 34 ilmek ve katları dedim. Toplam 24 sırada bir örnek tekrar oluyor. Ben burada 34 ilmek artı bir başa bir sona kenar ilmeği verdim. Sizler de mutlaka en az bir hatta ikişer kenar ilmeği verin. Çünkü kartın sonunda dola ile biten sıralarımız var. O şekilde bitiş yapamazsınız. Dolayısıyla eşitlik olması açısından başa da sona da aynı kenar ilmeğini verin. Dikiş payı olur çok olsun. Dediğim gibi örneğimiz bu şekilde. Şimdi birinci sırasından yine anlatacağım sizlere. Bir kenar ilmeği vermiştim. Karttan bağımsız bir ilmeğimi örmeden aldım. 4 düz. 5 kez dola sağ kes yapacağız. 1 doluyorum. Sağ kesiyorum. İkincisini yaptık. 3 4 ve 5. Şimdi 6 ilmek düz. Yine toplamda 5 kez dola sağ kes yapıyoruz. 1 2 3 4 ve 5. 4 ilmek düz, karttan bağımsız bir kenar ilmeğim. Arka sırayı bir kez anlatacağım arkadaşlar. Bütün arka sıralar tamamı ters örülecek bu şekilde. Arttırmalarımız da dahil. Arka sıraları çekersem video çok uzun ve sıkıcı olur sizler için de. Onun için örnekli sırayı anlatacağım. Arka sıralar hep bu şekilde. Üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz. 3 ilmeğe bir ilmek sola kaydırma yapıyoruz. Bakın şöyle dördüncü ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Bu üçünü çıkarıp önce bunları sol şişe, sonra bunu ve sırasıyla örüyorum. Daha önceki videolarımı izlediyseniz bu kaydırma tekniklerinden çokça vardı. Doluyorum. Sağa kesiyorum. Toplam 4 kez olacak. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi 3 ilmeğe bir ilmek sağa kaydırma yapıyoruz. Bunun için ilk ilmeğimi bıraktım. Diğer üçünü sağ şişime aldım. Sonra ilk olanı sola, sonra bunları sola ve sırasıyla örüyorum. Şimdi yine 3'e 1 sola kaydırma. Bakın. Dördüncü ilmeğimi alıyorum önce. Sonra baştaki 3 ilmek, sonra bunu ve sırasıyla örüyorum. Yine 4 kez dola sağ kes yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 3 ilmeğe bir ilmek sağa kaydırma yapıyoruz.
Bir düz ve kenar. Arka sırayı biraz önceki ördüğümüz gibi örüyoruz. Evet, 5. sıradayız. Karttan bağımsız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sola kesiyorum, doluyorum. 3'e 1 sola kaydırma yapıyoruz. Doluyorum, sağ kesiyorum. 3 kez olacak. 1, 2 ve 3. Yine 3'e 1 sağa kaydırma. Şurada ilmeğim kata ayrılmış, onu düzelteyim önce. Evet, 3'e 1 ilmek sağa kaydırma, sola kesiyorum, doluyorum. 3'e 1 yine sola kaydırma yapıyorum. Doluyorum. Sağa kesiyorum, doluyorum. Sağa kesiyorum, doluyorum. Sağa kesiyorum ve yine 3'e 1 sağa kaydırma, sola kesiyorum, doluyorum ve kenar. Arka sırayı örelim. 7. sıradayız. Karttan bağımsız kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, sola kesiyorum, doluyorum. 3 ilmeğe bir ilmek, sola kaydırma yapıyoruz.
Doluyorum. Sağ kesiyorum, doluyorum. Sağ kesiyorum. 3 ilmeğe 1 ilmek sağ kaydırma yapıyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. Yine 3'e 1 sola kaydırma yapıyoruz. Doluyorum. Sağa kesiyorum, doluyorum. Sağa kesiyorum. 3'e 1 sağ kesiyorum. Pardon, kaydırma yapıyorum. Sola kesiyorum, doluyorum, bir düz ve kenar ilmeğim. Arka sırayı örelim. 9. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. 3'e 1 sola kaydırma yapıyorum. Doluyorum. Sağ kesiyorum. 3'e 1 sağ kaydırma yapıyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. Ve 3'e 1 sola kaydırma yapıyorum. Doluyorum. Sağ kesiyorum. 3 ilmeğe 1 ilmek sağ kaydırma yapıyorum.
Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum ve kenar. Arka sırayı örelim. 11. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. 3'e 1 kaydırma yapıyorum. Hemen ardından 3'e 1 sağa kaydırma yapıyorum. 4 kez sola kes dola yapıyoruz. 1 2 3 ve 4. Tekrar doluyorum. 3'e 1 sola kaydırma önce. Sonrasında hemen sağa kaydırma yapıyoruz. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. Bir düz ve kenar ilmeğim. Arka sırayı örelim. 13. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. 6 ilmek düz. 5 kez sola kesip dolama yapıyoruz. 1 2 3 4 ve 5. 6 ilmek düz.
Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum ve kenar ilmeğim. Arka sırayı örelim. Evet, 15. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. Şimdi 3 ilmeğe bir ilmek sağa kaydırma yapıyoruz. Hemen ardından yine 3'e 1 sola kaydırma yapıyoruz. 4 kez sola kes dola. Birincisini yaptım. 2, 3 ve 4. Yine 3'e 1 sağa kaydırma. Bu defa sola kaydırma yapıyoruz. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. Bir düz ve kenar. 17. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. 3'e 1 sağ kaydırma yapıyorum. Doluyorum. Sağa kesiyorum. Şimdi burada 3 ilmeğe 1 ilmek sola kaydırma yapıyoruz. 3 kez sola kes dola yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 ilmeğe 1 ilmek sağa kaydırma.
Doluyorum. Sağ kesiyorum. 3'e 1 sola kaydırma. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum ve bir ters. Arka sırayı örelim. 19. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz. Sola kesiyorum, doluyorum. 3 ilmeğe bir ilmek sağa kaydırma yapıyorum. Doluyorum. Sağ kesiyorum, doluyorum. Sağ kesiyorum. 3'e 1 sola kaydırma. Sola kesiyorum, doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum. 3 ilmeğe bir ilmek sağa kaydırma yapıyorum. Doluyorum. Sağ kesiyorum. Doluyorum. Sağ kesiyorum. 3 ilmeğe bir ilmek sola kaydırma yapıyorum. Sola kesiyorum, doluyorum bir düz ve bir kenar ilmek. Arka sırayı örelim. 21. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sola kesiyorum, doluyorum. 3 ilmeğe bir ilmek sağa kaydırma yapıyorum. Doluyorum 3 kez dola sağ kes yapıyoruz. 1 2 3. 3'e 1 sola kaydırma, sola kesiyorum, doluyorum. Yine 3 ilmeğe 1 ilmek sağa kaydırma yapacağız. 3 kez dola sağ kes yapacağız. 1 2 3. 3'e 1 sola kaydırma yapıyoruz. Sola kesiyorum, doluyorum. Bir ters. Arka sırayı örelim. Evet, örneğimizin son sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz. 3'e 1 sağ kaydırma. 4 kez dola sağ kes yapıyoruz. 1 2 3 ve 4. 3'e 1 sola kaydırma. Hemen ardından 3'e 1 sağ kaydırma. 4 kez dola sağ kes yapıyoruz. 1 2 3 ve 4. 3'e 1, sola kaydırma ve bir düz ve bir kenar. Bakın arkadaşlar, örneği bir kez de sizlerle birlikte yaptık. Gördüğünüz gibi çok hoş bir görüntüsü var. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.